Diyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yiğit.
On Google tabi.
Bugün sizlerle e,
Benim kanalım oldu bunun sayesinde Yiğit'in.
e, Efe'nin kanalı oldu.
Kuzen.
Aşağıdan biz yapınca aşağı aşağıdan linkini bulabilirsiniz. Onun kanalında abone olmayı unutmayın. E, çok güzel videolar gelecek.
Videoyu sonra koyacağız çünkü belki olmazsa linkini atamayız.
Aynen. Aynen. Ondan sonra adı falan aynen.
İnşallah olur diyelim, dua edelim.
Aynen. Adı herkesin Ramazan bayramını kutluyorum. Mübarek olsun. Ee, şu an uğra.
Ramazan bayramında çekiyoruz. İlk günü Ramazan'ın.
Aynen. Yarın da ben tatile gidiyorum.
Aynen ya. Bir ay sonra okullar başlayınca gelecek.
Aynen.
Ay benim şarjım on beşmiş. Oha internet sıfır çekiyor. Ben bir gideyim.
Git kanka sen, o yüzden hata.
Ben bir salona gideyim geleyim.
Öyle oldu kanka. Arkadaşlar e, işte abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ee, iyi günler.